Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Oba makarnacılığı izleyelim, Oba makarnacılığı inceleyelim. Oba makarnacılıkta yükseliş ivmesi devam ediyor. Borsa yazılımının vermiş olduğu alış teyit, alış sinyali, işlem aç sinyali ile beraber pozisyon açan arkadaşlarımız ikinci hedefimiz altmış bir altmış beşte bu hedef geldi. Üzerinde işlem görüyoruz. altmış altı altmış beş bizim son hedef noktamız Oba Makarna'da. Maliyet olarak elli bir bölgelerini takip ediyoruz. Yukarı doğru da hareket etmeye devam ediyor. altmış altı altmış beş kaçınılmaz bir hedef halinde. elli altı doksan beşte destek noktamız. Şu an altmış üç otuzda kapanışımızı gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Yukarı doğru altmış altı altmış beş hedef noktasının üzerinde de işlem görebilirse Oba Makarna yukarı doğru daha da sert hareketliliğini gerçekleştirebilir. altmış bir altmış beş, elli altı altmış beş bunlar bizim hedef noktalarımızdı. Borsa yazılımının vermiş olduğu. Tüm hedefler geldi arkadaşlar ve yukarı doğru da hareket etmeye Oba Makarna kaldığı yerden devam ediyor. elli altı doksan beş desteğini takip edeceğiz. Şu anki fiyatla destek arasında yüzde dokuz nokta otuz beşlik fiyat farkı var. Yani hisse bu fiyattan yüzde dokuz buçuk düşerse desteği görecek diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve ekrandaki borsa yazılımını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oba Makarna yükselmeye devam ediyor diyebiliriz.